Ata bin Yesar rahimehullah, evet, tensuku fi nısfı min Şaban el acal. Eller, evet, takdir edilir. Bu gece hatta enne racule le yahrucu musafiren. Hatta insan sefere, yola çıkar ama bilmez ki eceli yazılmış. Allah Allah. Kat nuskaf minel ahya ilel emvat. Onun defteri, evet, yaşayanlardan ölülerin defterine yazılmış. Yani bu gece Berat gecesinden önümüz sene Berat'e kadar, tamam, senin ismin yaşayanlar zümresindeydi. Oradan siliniyor. Vefat edecekler şu gün, şu tarihte vefat edecekler listesine yazılıyor. Bu gece onun için çok mühim. Onun için çok yalvaralım Rabbimize. Fakat nüske minel ahyâ lil envat. Yine aynı şekilde ve yetezevveç, kişi evlenir, düğün yapar ama bilmez ki o sene içerisinde vefat edecek. Ölecekler listesine yazılır. Veya kişi hac için, umre için yola çıkar, bilmez ki orada vefat edecek. İsmi yazılır. Evet, böyle mühim bir isimlerin, olayların hakkımızda. Bırakın başkasını. Herkes kendi canına düşsün. Seninle ilgili bütün her şey bu gece yazılacak. Yani Berat gecesi yarından sonra. Onun için ne yapmak lazım? Onun için alnımızı secdeden kaldırmasak yeridir. Yapılacak ibadetler var. Onları yapmış olacağız inşallah. <coughs> Evet.